Sayın Bakan, bu toplantıda ne gibi konular ele alacaksınız?
Efendim, bildiğiniz gibi bu toplantı her yıl yapılan guvernörler toplantısıdır. Bu sene 21 ila 23 Mart tarihleri arasında Amman'da yapılacaktır. Genel olarak her sene ele alınan konuların üzerine ayrıca dünya iktisadiyatının gelişmesi, dünya ticaretinin gelişmesi ve özellikle de İslam ülkeleri arasındaki işbirliğinin, ticaretin gelişmesi konuları ele alınacak. Ve bu arada biz de fırsattan yararlanarak bizim son yıllarda geliştirdiğimiz ekonomik oluşumları bütün üyelere anlatmaya gayret edeceğiz.
Efendim, İslam Konferansı'nda İslam Kalkınma Bankası bünyesinde uzun ve orta vadeli kredi sağlayacak bir mekanizmanın kurulması kararlaştırılmıştı. Bu yolda çalışmalar olacak mı?
Bu yolda ümit ediyorum zaten belirli bir mutabakat da tesis edilmiştir. Bilhassa uzun vadeli ticaret finansmanı konusunda ciddi gelişmeler olacağını tahmin ediyoruz. Bu bilhassa İslam ülkeleri arasındaki ticaretin gelişmesine de büyük katkıda bulunacaktır.
Efendim, İslam Kalkınma Bankası şu anda 10 yılını idrak etmiş durumda ve İslami usullere göre çalışan bir banka. Acaba bu bankanın sıkıntıları oldu mu öteki bankalarla olan ilişkilerinde?
Efendim, sizin de değindiğiniz gibi İslam Kalkınma Bankası İslami usullere göre çalışan bir bankadır. Tabii ki bazı zorluklar olmuştur. Yalnız bankada çok çeşitli ve derin araştırmalar yaptırılmıştır. Ve öyle görünüyor ki banka diğer bankalarla arasındaki sıkıntıları kapatacak bir çalışma düzenine girebilecektir.
Evet, bundan sonraki guvernörler toplantısı nerede yapılacak?
Ümit ediyoruz gelecek sene gene Mart ayında inşallah İstanbul'da yapılacaktır.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.